Aranossa kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere Mount & Blade 2 Bannerlord için nasıl hileler aktif edilir bunu anlatacağım.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come.
Bu videoyu Blue adlı arkadaşımın yaptığı yorumdan esinlenerek çekiyorum. Bugün paylaştığım diğer videoda bunu anlatmamıştım. Yorum yapan arkadaşlarıma ve izleyen herkese teşekkürler. 100 abonelik bir kanal olmamıza rağmen 4 saat önce attığım videodan 47 görüntülenme almışım. Hepinize sonsuz teşekkürler. Şimdi dosya gezginine geliyoruz. Buradan belgelere gireceğiz arkadaşlar. Buradan Bannerlord'a giriyoruz arkadaşlar. Configs adlı klasöre gireceğiz. Buradan Engine Config'e gireceğiz arkadaşlar. Neyle açtığınız önemli değil. Normal not defteriyle de açsanız olur. Açtığınızda burası böyle oluyor arkadaşlar. Bunu seçip bir yaptıktan sonra dosyadan kaydete basıyoruz. Kapatıyoruz. Oyuna girdiğimizde mevcut olan bütün hileleri kullanabiliyoruz. Benim bu videomda anlattığım hile dahil olmak üzere 4 tane kombinasyon var zaten. Sefer haritasında bir yerlere ışınlanma, düşmanları öldürme, atımıza veya kendimize cam basma hileleri mevcut şu anda. Tabi ilerleyen zamanlarda daha yeni hileler eklenecektir muhtemelen. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.